Merhaba arkadaşlar. Şimdi yani herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle ütü masasında nasıl ev kurulur, nasıl düzenlenir diye bir video adlı bir video çekeceğiz. Ve o evi bir uzun süre ben kullanmayı düşünüyorum. Evet. Şimdi eşyaları yerleştireceğiz. Siz de bizi dikkatlice neler nereye gelmeli onu izleyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar sizce buraya ne gelmeli? Sizce arkadaşlar buraya ne gelmeli? Sizce buraya ne gelmeli? Burası kapı olduğuna göre buraya bir şey gelmeyecek. Buraya halı serilecek. Bu ipucuyu vermiş olayım. Evet arkadaşlar başlayalım yerleştirmeye. Şimdi hemen bence mutfak buranın. Bence yaptığımız küçük gardıroplar burada olmalı. Bak bana göre. Şurada gibi. Sonra ütü masanızda yer kalmadı diye aşağıya ütü masası yeri yapabilirsiniz. Ses için tekrardan özür dilerim. Köpeğinizin burasını buraya yapabilirsiniz. Çamaşır makinesi gibi. Evet arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Ama e, şimdi e, e, sizin için e, ben bir partiye gitmeyi düşünüyorum. E, elbisemi seçtim, kolyemi seçtim. Sence başka ayakkabılarımı da seçtim. Sence başka ne eksiklerim var? Bir düşünmeme sizce başka ne eksiklerim var? Lütfen yorumlarda yazınız. Bitmedi daha mı? Hmm. Ah, Nisa dur bir şey söylüyor. Ha, evet. Ay nasıl unutmuşum ben bunları. Tabii ki gardıroptan bir yerde olması lazım. Ne olacak tabii. Sizce? Çanta tabii ki. Arkadaşlar ben bu çantayı her gittiğim yerde takıyorum arkadaşlar. Diyor ki senin başka çantan yok mu? Bunu mu taksam? Evet. Bence bunu takayım. Bunu yerine koyalım. Evet. Hemen çıkalım. Evet.
Taktım. Ama bundan önce bir şeyim daha eksik. Kolye yerine uyar demişler. Tabii ki bilezik. Saçımı da yaptırdım bu arada. Bilezik kutumu alayım. İçinde bir sürü bileziğim. Bir tane de yüzüğüm var. Hepsini dökelim. Bitti mi? Şu pembe bileziğim. Şu koluma takmalım. Takalım. Ne ara üç dakika oldu arkadaşlar. Hatta üç dakika yirmi dokuz otuz bir gidiyor. Bunu da buraya mı takayım? Şu şekilde yapayım en iyisi. Düşmesin diye. Evet arkadaşlar. Nasıl oldum? Partiye uygun muyum? Lütfen bunları da yorumda yazmanızı çok isterim. Ah, telefonum çaldı. Ben bakmam lazım. Alo. Parti başlamak üzere mi? Hemen geliyorum. Parti başlamak üzereymiş arkadaşlar. Hemen gitmem lazım. Yani şu ben şimdi partiye gidip toz olmam lazım. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın demeyi unutmuşum. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Bye. Bye.